Arkadaşlar merhaba. 12. sınıf arkadaşlarım, biliyorsunuz ki TYT'de DNA'nın yapısı, RNA'nın yapısı ve ATP'nin yapısını sizlerle konuştuk. Nükleik asitleri konuştuk. Şimdi burada öğrendiğiniz bilgileri genden proteine dediğimiz 12. sınıfın ayt konusunda birleştirmek üzere karşınızdayım. O zaman meşhur girişimizi yapalım ve diyelim ki çaylar ve kahveler yapıldıysa Felis Can Biyoloji başlasın.
Arkadaşlar bugün genden proteineye başlayacağız ama ben TYT'de konuştuğumuz DNA ile ilgili olan bazı şeyleri ve RNA ile ilgili olan bazı özellikleri size önce hatırlatacağım. Ondan sonra DNA'nın eşlenmesini konuşacağız. Arkadaşlar bugün günümüzde geçerli olan DNA modeli Watson-Crick modelidir. Watson ve Crick özellikle DNA'nın röntgenini çekerek DNA'nın çift iplikli ve sarmal yapısını ortaya koymuş ve bu konuda da Nobel ödülü almış olan iki tane bilim insanının kendisidir. Soy isimleri Watson ve Crick, bu yüzden de DNA modeline Watson ve Crick modeli denmiş. Bir kere DNA molekülü sarmal yani helikaldir arkadaşlar. Kıvrılmış olan iki tane iplikten oluşur diyoruz. Bazıları adenin, timin, guanin ve sitozinde hatırlarsanız adenin ile timin arasında ikili bağ, guanin ve sitozin arasında da üçlü bağ bulunur. Bu bağın türü nedir? Zayıf olan bir hidrojen bağıdır diyorduk hatırlarsanız. DNA'nın nükleotitlerinden birinin fosfatı diğerinin şekeriyle özel bir bağ yapar. 3-5 fosfodiester bağı ya da sadece fosfodiester bağı olarak karşınıza gelecek. Ne demek istiyorum? Hemen görsele bakalım. Birinci nükleotit şurası değil mi? Sitozinin olduğu kısım. Sitozinin şekeri ve fosfatı. Burada da adenin bazının görüyorsunuz. Adeninin şekeri ve fosfatı. İşte birincisinin şekeri ile ikinci nükleotitin fosforu arasında kurulan bağa ne diyoruz? Fosfodiester bağı diyoruz. O zaman 3 tane farklı bağ görmüştünüz DNA'da. Şekerle azotlu baz arasında glikozit bağı, şekerle fosfat arasında ester bağı, bir de birinci nükleotitin şekeri ile ikinci nükleotitin fosfatı arasında fosfodiester bağı göreceksiniz diyebiliriz artık. Arkadaşlar DNA iplikleri birbirine antiparaleldir. Ne demek istiyorum? Birinci iplik bu yönde dizilirken ikinci iplik tam ters yönde dizilmiştir. Bu yüzden de birbirlerine ters duran antiparalel ipliklere sahipler. Bu antiparalelden kastımız şu. Birinci iplik 5 üssü ucundan 3 üssü ucuna doğru yönelirken ikinci iplikteki 5 üssünün karşısına 3 üssü, birinci iplikteki 3 üssünün karşısına da 5 üssü ucu gelmiştir. Ne yaptım? Aslında bu iplikleri birbirine ters çevirdim ve bağladım. Özel bir adlandırma 5 üssü 3 üssü tamamen açıkta kalan moleküllerine göre isimlendiriliyor. Bakın burada fosfat açıkta kalmış. Gördünüz mü? Burada şeker açıkta kalmış. Şeker açıktaysa ona 3 üssü ucu, fosfat açıktaysa 5 üssü ucu diyoruz. Çok ayrıntı bilgi bilmene gerek yok. Senin bilmen gereken şey şu. Bu iplikler birbirlerine antiparalel. Birisi 5'ten 3'e doğru yönelirken diğeri 3'ten 5'e doğru yönelmiş şekilde bulunur demelisin. Gelelim DNA ve RNA'nın karşılaştırılmasına, kesinlikle bilmeniz gereken kısımlardan birisi diye TYT'de de söylemiştim.
Eğer tyt videosunu izlemeyen varsa bu videodan önce lütfen tyt videosunu izlesin arkadaşlar. DNA'nın özelliklerine baktığımızda DNA'nın özgül bazı timindi. Yapısında deoksiriboz şeker bulunuyordu. DNA çift iplikliydi. Bu yüzden de kendisini eşleyebilir ve onarabilir demiştik. Ve DNA'nın üzerinde özel gen bölgeleri vardı. Bu gen bölgelerine bakarak da protein sentezi yaparız demiştik. DNA yönetici bir molekülde emir veriyordu ve vermiş olduğu emirleri RNA uygulamak zorundaydı. O zaman RNA'ya baktığımızda RNA'nın özgül bazı urasil, artık timin göremezsiniz demiştik RNA'da. Yapısında riboz şeker var ve RNA'ların tamamı tek iplikten oluşuyor. Karşı ipliği olmadığı için kendini eşleyemiyor ve kendisini onaramıyor. Arkadaşlar RNA'da gen bulunmaz. Bu yüzden de RNA doğrudan DNA'dan almış olduğu bilgiyi okuyup onu proteine dönüştüren özel bir moleküldür. Yani DNA'nın emirlerini uygulayan bir moleküldür diyorduk. Arkadaşlar kalıtımı sağlayan materyali küçükten büyüğe doğru bir sıralayalım. Bir kere bizim önce azotlu bazlarımız vardı. Bu azotlu bazın yapısına bir tane şeker eklersek, 5 karbonlu şeker eklersek bu yapıya ne diyorduk? Nükleozit diyorduk. O zaman azotlu bazlar yan yana dizilerek nükleozitler oluşturur. Nükleozitlere bir tane fosfat eklediğimde nükleotitler oluşur. Bu yapı nedir? Bir nükleotit yapısıdır. Sonra bu nükleotitler alt alta dizilerek adenin, timin, timin, guanin, sitozin, doğru mu? Alt alta dizilerek ne yaptı? Genleri oluşturdu. DNA üzerinde gen toplulukları vardı. Bu genler alt alta dizilerek ne yaptı aslında? DNA'yı oluşturdu ve siz DNA'yı artık paketlediğinizde kromozom denilen yapıyı oluşturuyordunuz. Arkadaşlar DNA eşlenme mekanizmasını anlatmadan hemen önce DNA replikasyonu ile ilgili karşınıza bazı sorular çıkıyor. Diyor ki normal azot taşıyan, ağır azotlu DNA taşıyan ya da melez DNA taşıyan diye bazı kalıplar var. Şimdi bir DNA molekülünün her iki ipliğinde de azotların kütle numaraları 14 olursa biz buna normal azotlu diyoruz. Şu şekilde gösterilecek sorularda. Ya da her iki ipliğinde de ağır azot varsa N15 şeklinde gösterilecek. Buna ağır azotlu DNA diyeceğiz. Ya da DNA'nın bir ipliğinde normal azotu taşıyan yani N14'ü taşıyan ama karşı ipliğinde de ağır azotu taşıyan yani N15'i taşıyan bir DNA ipliği varsa buna melez DNA diyeceğiz. Ve bu DNA'lar santrifüj edildiğinde deney tüplerinde farklı bantlaşmalar gösteriyorlar. Ağır DNA'lar dibe çöküyor, melezler tüpün ortasında kalıyor, hafif DNA'lar da en üstte, tüpün en üstünde bantlaşma gösteriyorlar. Ne demek istiyorum? Hemen şuraya bir örnek soru yazalım. Örneğin diyelim ki normal azotlu bir DNA ağır azotlu bir ortamda İki kez eşleniyor. Hemen mantığını öğreteceğim. Arkadaşlar sorularda şöyle yapıyorsunuz. N14, N14 uzun uzun yazıyorsunuz. Ben bu uzun uzun yazma olayına karşıyım. Şöyle yapacağım. Normal azotlular zaten N14 soruda bana belirtmiş. Normal azotlu DNA'lara N diyeceğim. Ağır azotlu DNA'ları da A diyeceğim. Şimdi DNA çift iplikten oluşuyor. Normal azotluysa iki iplikte de NN mi olacak? Tamam. Bildiğiniz çaprazlama yapacağım. Kalıtım çaprazlaması. Ağır azot diyor. İki tane ipliği olduğu için iki tane A mı olacak yapısında? Evet. İki kez eşleniyor. Şimdi birinci eşlemeyi yapıyorum. Birinci eşlemede 4 tane melez DNA mı elde edeceksiniz? Evet. Peki ikinci eşlemeyi yapıyorum. İkinci eşlemede her bir melez DNA için tek tek yapmayacağım. Zaten tamamı melez DNA. Bu melez DNA'yı tekrar ne yaptım? Ağır azotlu bir ortamda eşledim. Ağır ağır birinci DNA, ağır ağır ikinci DNA, melez üçüncü DNA, bu melez dördüncü DNA ipliği oluşacak. Doğru mu? Buradaki her bir melez için bu çaprazlama aynı gelecek zaten. O halde ben bu deney tüpünü santrifüjlediğimde bunların her birinden 4 kat olmayacak mı? Yani tüpü santrifüjlediğimde tüpün ortasında bir bant göreceğim. Bu bantta kesinlikle kimler olacak? Melezler olacak. Bir de tüpün tabanında bir bant göreceğim. Ağır olanlar dibe çöker mantığından. Ağır olanlar da dibe mi çöktü? Normal azotlu bir DNA kaldı mı? Kalmadı arkadaşlar. Doğal olarak üçüncü bir bant göremeyeceğim. Bu şekilde çok hızlı bir şekilde soruları çözebilirsiniz. Sakın sakın uzun uzun çaprazlamalar yapmayın. Hele de şöyle yazarak kafanızı karıştırıyorsunuz zaten. Direkt santrifüj tüpünün görüntüsünü buradan bulabilirsiniz. Benden size dost tavsiyesi. DNA'nın eşlenme mekanizmasına baktığımızda buradan çok soru geliyor arkadaşlar. Önemli olan kısımlardan birisi. Bu yüzden de dikkatli çalışın bu kısma. DNA eşlenmesinin başladığı özel bölgelere replikasyon orijini diyoruz. Yani replikasyonun başladığı noktadır replikasyon orijini. Şimdi replikasyon orijini kısmı biraz farklı. Neden farklı? Prokaryot ve ökaryotlarda farklılık gösteriyor. Prokaryotlarda DNA halkasal bir DNA'ydı ya ve çift iplikliydi. Şöyle gösterelim. Bu DNA nükleotidi kısa da olması sebebiyle bir tane replikasyon orijini içeriyor. DNA'yı buradan bir fermuar gibi açıyorsunuz. İçerideki ipliği ve dışarıdaki ipliği çok rahat bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Ama ökaryotlara bakın. Ökaryotlarda DNA karmaşık ve kompleks. Bu yüzden de bir tane replikasyon orijini yeterli gelmiyor. Birden fazla replikasyon orijini taşıyor. Bu birinci replikasyon orijini diyelim şu arayı açıyor.
İkincisi bu arayı açıyor. Üçüncüsü bu arayı açıyor. Dördüncüsü buradan aşağısını açıyor derken basamak basamak çok hızlı bir şekilde ve aynı anda DNA'nın çift ipliklerinin birbirinden ayrıldığını görüyoruz. O zaman şunu söyleyebiliriz. Replikasyon orijini için prokaryotlarda çembersel bir yani halkasal bir DNA olması, başlangıç ve bitiş noktası arasında nükleotit sayısının az olması sebebiyle yalnızca bir tane başlangıç noktası varken ökaryotlarda çok sayıda replikasyon orijini var. Çünkü DNA olabildiğince uzun ve kompleks. Ve baktığımızda ökaryotlardaki DNA molekülünün çok uzun olması ve DNA'yı eşleyen enzim DNA polimerazın nükleotit ekleme hızının prokaryotlardan düşük olması daha fazla replikasyon orijinin oluşmasına sebep olmuştur diyoruz. Yani bu farklılık kısa zamanda replikasyonun tamamlanmasına da katkı sağlamış olacak. Peki eşlenme sırasında DNA replikasyonunda görev yapan enzimleri bilmek zorundasınız arkadaşlar. 3 tane enzim var. Bunlardan birincisi DNA helikaz, ikincisi DNA polimeraz, üçüncüsü DNA ligazdır. Helikaz, helix yapılı diyoruz ya, sarmal. İşte DNA'nın sarmal olan bu ipliğini açacak, yani çift iplikleri birbirinden ayıracak ve iplikler arasındaki hidrojen bağlarını kıracak. Bu sayede iki iplik serbest hale mi geldi? Evet. DNA polimeraz, DNA'dan polimer yapan enzim demiştim. O zaman artık DNA ipliklerinin karşısındaki azotlu bazları uygun bir şekilde taşıyacak ve DNA'nın ikinci karşı ipliğini yani kopya ipliği yazan enzim kim olacak? DNA polimeraz olacak. Bir de DNA ligaz var. Ligazı yapıştırıcı olarak düşünebilirsiniz. Neden böyle bir enzime ihtiyaç var? Arkadaşlar biz az önce demiştik ki DNA antiparalel durur. Bir iplik 5 üssü 3 üssü ucuna bakarken diğeri 3 üssü 5 üssü ucuna bakar dedik. Doğal olarak enzim burada normal çalışırken burada tersten çalışmak zorunda kalacağı için bir ipliği kesintili okur ve kesintili okunan iplikteki nükleotitler parça parça sentezlendiği için bu parçaları birbirine yapıştıracak olan kimdir? DNA ligaz enziminin kendisidir. Biz bu yüzden kendisine yapıştırıcı diyoruz. Prokaryotlarda DNA replikasyonu nasıl gerçekleşiyor? Arkadaşlar prokaryotlarda DNA halkasal olması sebebiyle ve nükleotit sayısının az olması sebebiyle sadece bir tane replikasyon orijini taşır dedik. Bu bir replikasyon orijininde önce DNA çatalının oluşması yani replikasyon çatalının oluşması gerekir. Bu yüzden DNA helikaz enzimi gelir, bu iki ipliği birbirine iter, bu arada bir boşluk oluşturur. Bu boşlukta DNA polimerazlar gelip ipliklere tutunur ve iplikleri okur ve çok kısa zamanda bu halkasal iki ipliğin birbiriyle aynı olacak şekilde, eksiksiz bir şekilde sentezlendiğini görürüz. Yani DNA çok hızlı bir şekilde prokaryotlarda eşlenebilir. Fakat ökaryotlarda DNA replikasyonu bu kadar basit değil, biraz daha kompleks bir şekilde gerçekleşiyor. Hadi gelin o kompleks eşleşmeyi konuşalım. Evet, ökaryotlarda DNA replikasyonu konuşalım. Arkadaşlar ökaryotlardaki DNA sarmal ve helikal olması sebebiyle kompleks.
Ve birden fazla replikasyon orijini var. İşte DNA helikaz dediğimiz enzim gelip bu replikasyon orijinlerine oturuyor ve replikasyon orijinlerinden başlayarak DNA'nın iki ipliği arasında bulunan zayıf etkileşimli hidrojen bağlarını kırıyor. Ve kırdığında aslında iki iplik birbirinden uzaklaşmaya başlıyor. Sonra DNA helikazın açmış olduğu bu replikasyon çatalına DNA polimeraz enzimi yerleşiyor ve DNA polimeraz enzimi gidip bu bölgelerdeki nükleotitleri okuyor. Ve okuduktan sonra da azotlu bazları uygun bir şekilde sırasıyla diziyor. Sonra sentezlenen iplikler farklı şekillerde uzadığı için ve özellikle DNA polimeraz enzimi ipliğin 3 üssü ucundaki nükleotitlerin karşısına yeni nükleotit ekleyebildiği için DNA'nın bir ucunda, yani bir ipliğinde parça parça okunan bir zinciri görüyoruz. Bu oldukça önemli. Çünkü DNA ligaz enzimi okunan ipliği, yani ters yönde okunan ipliğin nükleotit parçalarını yapıştırmak zorunda kalıyor. İşte biz diyoruz ki DNA replikasyonu her zaman 5 üssü 3 üssü yönünde ilerler ve kalıp olarak görev gören zincir 3 üssünden 5 üssüne doğru okunur. Birazdan görselde anlatacağım. Sakın ha sakın paniklemeyin. DNA replikasyonu 5 üssü ucundaki kalıp ipliğini seçer ve bu kalıp ipliği gidip okur. Yani enzim 3'ten 5'e doğru çalışır. Hemen şurada bir özetleyelim mi bunu? Elimde 5 üssü, 3 üssü ipliği var. Karşısı neydi? 3'ün karşısına 5, 5'in karşısına 3 geliyordu. Şimdi DNA polimerazın çalışma yönü 5'ten 3'e doğru ya arkadaşlar. 5'in karşısına yeni iplikte ne yapacak? 3 üssü yapacak ve bu yönde 5'e doğru bir nükleotit sentezi yapacak. Yani aslında yeni sentezlenen ilk iplik ve kesintisiz iplik 3'ten 5'e doğru gidecek. Fakat ikinci ipliğe baktığınızda 3'ün karşısına 5, 5'in karşısına 3 şeklinde sentezlemeyecek mi? İşte burada sentez parçalı parçalı gerçekleşmek zorunda kalacak. İşte biz burada parça parça sentezlenen her bir nükleotit parçasına Okazaki fragmenti ya da Okazaki parçaları diyeceğiz. İşte bu parçaları yapıştıran enzim de DNA ligaz enzimi olacak. O zaman biz DNA 5 üssü 3 üssü yönünde okunur ve 5'ten 3'e giden ipliğin karşısına 3 üssü 5 üssü ipliği yapılır. Burada çalışan enzim kesintisiz çalışır ve bu iplikte neye ihtiyaç duymazsınız? DNA ligaz enzimine ihtiyaç duymazsınız. Fakat 3'ten 5'e doğru giden iplikte 5 üssü 3 üssü yönde sentez yapacağınız için bu iplik parça parça okunur ve parça parça okunduğu için de burada nasıl bir problem çıkıyor? Doğrudan Okazaki fragment denilen parçalı iplikler ortaya çıkmış oluyor. Az önce anlattıklarımızı bir görsel üzerinden de konuşalım. Arkadaşlar DNA çift iplikliydi ve bu iplikler birbirlerine antiparalel dururlar dedik. Hemen bakabilirsiniz. Bu iplik 5'ten 3'e doğru giden bir iplik. Tam tersi yönde 5'in karşısına 3, 3'ün karşısına da 5 yazarız demiştik. Ne yaptık? Antiparalelliği gösterdik. Şimdi bunun dışında şunu söyledik. Replikasyon gerçekleşebilmesi için önce DNA helikazın replikasyon orijinine oturması ve replikasyon orijini bölgesinde ne yapması? Azotlu bazlar arasındaki zayıf hidrojen bağlarını açması gerekiyordu ki doğru bir şekilde DNA polimeraz gelip buradaki nükleotitleri okuyabilsin. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. 3 üssünün karşısında biz ne yapacağız? 5 üssü ipliği yapacağız. Doğru mu? 5'ten 3'e doğru giderken herhangi bir problem yok gördüğünüz gibi. Bir bütün halinde ne yapılabilmiş? DNA kopyalanabilmiş. Birinci zincir kopyalanmış. Fakat ikinci zincirde yön ters, antiparalel. 3'ün karşısına ne yazacağım? 5 yazacağım. Ve 5'ten 3'e doğru mu bir okuma yapılacak? Evet. Doğal olarak ne yaptı? DNA polimeraz burada kesik kesik çalışabildi. Önce geldi belli bir nükleotit okudu. Burada bir parça üretildi. Buna Okazaki fragmenti diyoruz. Sonra ikinci parçayı okudu. Hemen üçüncüye geçmeden önce DNA ligaz enzimi gelir. Bu iki Okazaki fragmentini yapıştırır birbirine. Sonra DNA polimeraz bir parça daha okur. Bir parça daha okuduktan sonra onu da yapıştırır derken böyle uzun bir iplik sentezlenmiş olur. Yani bir iplikte sentez kesintisiz gerçekleşirken diğer iplikte sentez kesintili gerçekleşir. Çünkü DNA polimeraz dediğimiz enzim tam zıt yönde çalışmak zorunda kalır diyoruz.
DNA replikasyonunu ökaryotlarda ve prokaryotlarda anlattım. Lütfen bu kısmı oldukça güzel sindirin. Çünkü ÖSYM'nin replikasyon soruları çok fazla çıkmış. Sorular içerisinde de DNA replikasyonundan gelen soru sayısı çok fazla. Burayı tam bir şekilde oturttuğunuzda bir sonraki içerikte transkripsiyon ve translasyon mekanizmasını anlatıyor olacağım. Bir sonraki video içeriğinde görüşünceye kadar kendinize çok ama çok dikkat edin. Hepinizi kucak dolusu öpüyorum.